Arkadaşlar, ayı bugün sizlerle birlikte insan yapacağız. İki havluyla. Küçük havlulardan yapacağız. Şöyle annelerin en sevdiği. Yaptım ilkten. Şimdi 4 tane lastik lazım. İsteyen istediği renk alabilir. Ben pembeyle mavi aldım. Şunlar böyle. Tamam. Bunları bir kenara koyalım. Onları en son kullanacağız. Şimdi bu ayıyı video çekmeden yapmıştım. O zaman videoyu bilmiyordum tabii. Süngerden yaptım. Her neyse, vakit kaybetmeden hemen şöyle böyle sarıyoruz. Aynı bunun gibi böyle sarmayacağız. Böyle. Oy, düştü öbürü. Alırız. Bunun gibi olması gerekiyor. Böyle. Bunu da bir kenara koyalım. Şimdi bunu da aynı şekilde böyle. Aynı boyutta değiller. Aynı boyutta olmaması gerekiyorlar. Biri küçük, biri büyük. Şimdi bu ikisi tamam. Şimdi küçüğün büyüğünü alta, küçüğünü üstte. Aynen böyle olması gerekiyor. Böyle. Şimdi lastiği aynı anda şöyle birleştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim, görmemişsinizdir. Çıkartıyorum. Şöyle. Bunları böyle birleştiriyorsunuz. Böyle açıyorum. Birleştiriyorsunuz. İlkten şöyle farklı gözükecek ama sonra insan olacak. Böyle bakın. 4 tane neden aldığımı bilmeyenler için, çünkü kafası şey olması gerekiyor. Öyle sıkış olması gerekiyor. Evet. Sinek geldi herhalde bacağıma. Ya da arada olabilir çünkü burada çok arı var. Sinekmiş ya. Oturayım. Her neyse. Oturmayayım ya da. Vazgeçtim. Şöyle gelin yaklaştırayım size. Oy, düştü. Tabletten çekiyorum. Ve ortamı gösteriyorum. Bakın. Bakın, çok güzel oluyor. Elleri, ayağı, vücudu burası. Aslında vücut yok. Vücudu olma, vücudu yapmak isteyenler şurasını vücudu yapabilir. Çok güzel olmadı mı elleri, ayağı ve onun oyuncak ayısı. Evet. Şöyle olsun. Nereye? Yeni şarkı çektim. ŞAHGÜL UZUNOĞLU'ya gidip dinlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Benim adım Arda. Bay bay. Hoşçakalın.